Evet, ben Mustafa Pir Çatalağaç Köyü Diyenler Mahallesi'nden <clears throat> bu çekimi bugün Günyüzü köyü mezarlığının yanında bulunan, Günyüzü köyünün mezarlığının yanında bulunan Şehitler Çeşmesi'nden çekiyorum. Günyüzü köyü Şehitler Çeşmesi. Şu anda burası. Osman abiyle Günyüzü köyüne gelmiştik. Bu da üşüyüm ben diye arabada el sallıyor. Işıkçı Mustafa abinin babası vefat etmiş de bir başsağlığı dilemeye geldik. Bakalım Şehitler Çeşmesi'nde hangi şehitlerimiz var? Şehit Mustafa ve Esma oğlu Berkay Ten. Doğum tarihi 16.10.2001, ölüm tarihi 24.09.2023. Ruhuna demiş Fatiha. Enkaz altındayım canım, belki başka bahara. Enkaz altındayım canım, belki başka bahara diye bir kitabı yazmışlar. Yazanların ellerine kollarına sağlık. Böyle manevi değerlerimize sahip çıkarsak, manevi değerlerimize sahip çıkarsak her şeyimize sahip çıkarız. Manevi değerimiz olmazsa hiçbir şeyimiz olmaz. Maddiyat o kadar önemli değil. Yandaki de şehit piyade uzman çavuş Taşkın Temel. Şehit piyade uzman çavuş Taşkın Temel. Memleketi demiş Gümüşhane, baba adı Mehmet, anne adı Dudu. Doğum tarihi 01.03.1991. Şehadet tarihi 17.03.2019. Ruhuna demiş Fatiha. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarda müeyyet namın, galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın diye bir dörtlük yazmışlar. Ruhu şad olsun Taşkın Temel'in. Bu vatan için kanını, canını veren şehitlerimizin bütün ruhları şad olsun. Diğer şehidimiz de Mustafa ve Muteber oğlu deprem şehidi Erkan Temel.
Doğum tarihi 05.04.1992. Ölüm tarihi 06.02.2023. Ruhuna Fatiha. Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor, cenneti alayı lütfeyledi. Hak kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor diye yine bir dörtlük yazmışlar. Bu çeşmeyi, şehitler çeşmesini yapımında Günyüzü Köyü halkı ve derneği tarafından yaptırılmıştır 2023. Katkısı olanların geçmişlerine Allah rahmet eylesin. Ellerine kollarına sağlık. Bu gibi manevi değerlerimize dedik ya, sahip çıkarsak, bu gibi manevi değerlerimize sahip çıkarsak, geçmişimizi unutmayalım. Geçmişimizi unutmayalım. Geçmişi unutan geleceğe ışık tutamaz. Yine şehit demiş, Taşkın Temel demiş caddesi, 50 metre demiş ileride. Ve burada bir çeşme daha var. Geliyorum Osman abi. Hikayenin demiş sonunda, hikayenin demiş sonunda herkes demiş toprak sahibi olacak. Evet. Bu dünyada toprak sahibi olamıyoruz zaten. Tapumuz var ama tapu her şeyi halletmiyor. Hikayenin sonunda herkes toprak sahibi olacak. El Fatiha. Mareşal Feyzi Kaya demiş hayratı. Bu çeşmeye de katkısı olanlara çok teşekkür ederiz. Burası Günyüzü Köyü mezarlığı. Herkese iyi günler diliyorum Günyüzü Köyü'nden. Ve Numan Cak'a da teşekkür ediyorum kendisine. Mustafa abinin babasının ruhu da şad olsun. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın Günyüzü Köyü'nden.